Hepinize mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün sizlerle beraber Başakşehir Kasımpaşa maçını oynayacağız. Artık Süper Lig'deyiz. Ağustos ayındayız. Süper Lig'in ilk haftasının son maçındayız. Yani pazartesi günündeyiz değerli izleyenler. sekiz Ağustos pazartesi bugün. Dilerseniz maça geçelim. Maçla ilgili bilgilere başlayalım. Hem yeni transferlerden bahsedeceğiz, hem hazırlık kampı ve tabii ki Başakşehir'e özel olarak da Avrupa Ligi'nin e, açılan kapısını konuşacağız. Tabii ki Maccabi Netanya maçı, bu maç önce de, e, önceden çekildiği için Maccabi maçının sonucunu şu anda ben bilmiyorum tabii, daha oynanmadı gerçek hayatta. Şu anki hayatta. Onun dışında Başakşehir değerli izleyenler hazırlık kampını Metalist Altay ve Konyaspor'u yenip Antalyaspor'la berabere kalmıştı.
You don't have to spend too many hours in this city to understand what the passion for football really is. We're in the cauldron that is Istanbul.
Hemen Kasımpaşa'ya da bakacağız değerli izleyenler.
My name is positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Yeni transferlerden tabii ki oynayanlar var değerli izleyenler. Kasımpaşa'nın hazırlık kampına bakalım.
And ahead of live action from the Turkish Super League.
Ümraniye ile berabere Bolu'ya Bolu'yu, Bolu'ya karşı kazandı.
It is Başakşehir versus Kasımpaşa.
Altınordu ile beraber ve Galatasaray'a karşı kaybetti değerli izleyenler.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods.
Bugün yeni transfer Polonyalı
It's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest desire.
Sizias oynuyor değerli izleyenler.
This should be a cracking game, though.
Yine savunma önemli bir durumda. Enda Ishimiye gibi, Leo Duarte gibi üç Brezilyalı bugün yine sahada değerli izleyenler. Gördüğü gibi işte kadronun ekranlarda bugün Berkay da sahada, geçen sezonun flash isimlerinden bir tanesiydi değerli izleyenler. Yine yeni transferlerden Biglia orada. Güzel bir maç olmasını bekliyorum değerli izleyenler. Ben spikeriniz Batuhan Gürüt. İki takıma da başarılar diliyorum ve Süper Lig'in son maçı, yani ilk haftasının son maçı böylece başlamış oldu. Leo Duarte. Aynı zamanda Süper Lig'e de bir tekrardan hoş geldin diyelim. Özlemiştik biz bu ligi. Ndayishimiye. Leo Duarte iki milyona Milan'dan bonservis alındı değerli izleyenler. Leo Duarte. Ndayishimiye. Sağdan sola geldi yine. Lucas Lima. Serdar Gürler.
Serdar Gürler.
Berkay.
The ball with Özcan.
Lima'ya doğru bir pas. Lucas Lima.
Might be able to make a mark
Lima. Bir çalım Lima. Lima yerden Berkay'a. Berkay. Baktı, vurdu Berkay. Kaleci kurtardı. Ertuğrul.
Reflexes and danger averted.
Serdar hemen kullandı.
Keen to take it short here.
Berkay. Berkay geriye doğru. Biglia çıkarttı. Sizias. Sizias. Sizias vuruyor. Kötü bir şut.
Well, nearly shaving the crossbar with that powerful effort.
Sizias.
Polonya'dan geldi değerli izleyenler. Bedelsiz bir şekilde sözleşmesi bitmişti. Avrupa maçında da forma şansı bulmuştu değerli izleyenler. Önemli bir fırsat kaçırmıştı. Onu da söyleyelim bugün.
Under pressure, they seem to be again.
Tolga Ciğerci yok. Geçen sezonu damga vurmuştu. Bahoken.
Stefan Bahoken.
Bahoken, Bahoken, Stefan Bahoken ve gol de geliyor. Bahoken'in golü.
And what?
Kasımpaşa golü buluyor. bir sıfır önde Kasımpaşa. Bahoken. Kasımpaşa golü buldu. Santra yapıyor.
one nil it is.
Başakşehir. Ndayishimiye. Deplasmanda bir sıfır önde Kasımpaşa.
Junior Caiçara.
Ndayishimiye kontrol etti. Verdi pasını Lima.
Lucas Lima.
İyi bir pas. Serdar. Serdar. Serdar o kadar ağır kaldı ki. Hajradinovic bu arada verdi pasını. Bak orada Eysseric var. Eysseric vurdu. Savunmadan döndü.
It is.
Hader Gonay. Hajradinovic araya doğru verebilir. Hajradinovic geldi. Hajradinovic araya doğru. Şut! Ve gol de geliyor iki sıfır.
Piece of finishing.
Eysseric dakika on üç. Forma numarası da on üç. iki sıfır oldu. Serdar. Büyük bir yuhlama var. Başakşehir'in taraftarlarında.
Junior Caiçara.
Kaysara. Ndayishimiye. Lima bir kez daha Ndayishimiye.
Biglia.
Biglia.
Stefano.
Okaka. Sizius. Sizius dönüp koşabilir. Öyle doldu Sizius.
A moment of on the flank.
İçeride bir orta geldi. Kafa. Mahmut kafayla Sizius. Çekti. Sizius vuruyor. Gol de geliyor. Farkı bire indirdi Sizius.
Life in this.
Polonya'da attı golü. iki bir oldu. Dakika yirmi. İlk yirmi dakikada üç gol var. Değerli izleyenler.
Guess how this is going to finish. two one currently.
Eysseric. Hajradinovic yerde.
Was a foul, but good use of advantage by the referee.
Mamodofal. Mamodofal yanına doğru. Hajradinovic. Baskı var Berkay'dan. iki on numara yan yana. Bahoken. Bahoken Ndayishimiye doğru da. Zor bir pas.
Gone out of play for what will be a goal kick.
Out. Volkan. Ndayishimiye. Lucas Lima. Berkay. Biglia. Yerden bir pas. Serdar. Serdar Gürler. Leo Duarte. Partneriyle paslaştı. Ndayishimiye. Lucas Lima bir kez daha Ndayishimiye.
Leo Duarte.
Partneriyle bir kez daha paslaştı. Leo Duarte derken büyük bir hata. Mahmut geride kaldı. Ahmet Engin. Biglia oradaydı. Eysseric.
Haris Hajradinovic.
Hajradinovic. Hajradinovic.
This looks more than decent.
Yine girdi sıfıra. Enda Işimi orada. Pas.
Keeps it back.
Eysseric vurabilir. Vurmadı. Ahmet Engin şut. Top ağlarda. üç bir oldu. Kasımpaşa farkı bir kez daha ikiye çıkardı. Dakika yirmi sekiz.
So there it is, three one the current scoreline.
Enda Işimiye. Leo Duarte, Enda Işimiye. Serdar'la paslaştı. Serdar büyük bir hata. Mamadou Fall. Araya doğru. Bahoken. Enda Işimiye orada. Duarte bir boşluk. Turgay. Hemen geldi Mahmut oraya. Bir top kaybı. Turgay. Eysseric. Eysseric. Duarte orada. Biglia. Serdar. Berkay. Yerden Stefan Okaka.
Stefano Okaka.
İyi yere Lucas Lima.
I must say this looks promising.
Serdar. Okaka yerden bıraktı. Sidius, Sidius, Sidius dışarıda.
Change the equation.
Dakika otuz iki.
Stewart.
Well, he needed to score there.
Büyük bir uğulama var. Büyük bir
Some hope.
eleştiri var. Oynanılan oyuna, daha doğrusu yenilen gollerle alakalı sanırım. Kalecinin de bugün başarısız olduğunu söylemek lazım. Serdar. Serdar Lima'ya doğru. Lima havadan Berkay vuruyor ve gol de geliyor.
He's
üç iki oldu Berkay.
a goal of the highest class. Fantastic technique.
Berkay'ın golü üç iki.
Well, back into work with a glut of goals here.
Dakika otuz beş.
three two.
Mahmut'un baskısı var. Berkay kapattı Hajradinovic'i. Turgay. Bahoken'le paslaştı. Biglia oradaydı. Kaysara. İyi yere Ahmet Engin. Sizi'ye sert müdahale.
Challenge. You wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his
Sarı kart. Tempo bir an olsun düşmedi. İlk kırk dakikada. İyi yere orta. Kafa. Out.
It looks so promising, but a goal kick the outcome.
Volkan kullandı. Kaysara. Duarte.
So almost at the break here.
Kaysara.
Quite going to plan for the home side.
Leo Duarte kötü yere doğru döndü. Lima.
Great going forward, open at the back, particularly when the ball hands.
Serdar Gürler girdi araya. Berkay. Berkay.
Rectify that, they'll get beaten here.
Faul aldı Berkay.
He sees that as a foul. Free kick given.
Enda Işimiye. Berkay. Serdar. İyi bir paslaşma Okaka ile. Okaka'dan Berkay'a. Berkay. Berkay bir çalımda. Berkay araya doğru bıraktı Siziski. Siziski orta.
Deep to
Arka tarafa Serdar.
They've completely changed the...
üç üç oldu. Serdar Gürler.
And it's level again here. Both sets of fans.
İnanılmaz bir maç. İlk kırk iki dakika, hatta ilk kırk dakika. Toplam altı gol değerli izleyenler. Ahmet Engin. Ahmet Engin Kaysar'a. Müdahale başarılı taç.
And a throw-in coming up.
Petretta. Ahmet Engin.
Substitution.
Petretta. Tek toplar yine bir kez daha Ahmet Engin'e doğru.
Cross.
Orta Bahoken kapattı. Şut Ndayishimiye. Boşta kalan top. Ve gol ancak offside.
Stand. Offside, Stuart.
Well, it looked close, didn't it? He certainly thought so.
Volkan.
He's making that finish the linesman now.
Enda Işimiye. Lima.
And we will have just one additional minute.
kırk beş artı bir oynayacak Ndayishimiye. Biglia. Lucas Biglia'dan Şiziski. Şiziz. Pasını verdi Okaka. Bir kez daha Şiziz'e doğru. Şiziz geldi. Şiziz. Şiziz ve gol! dört üç oldu. kırk beş artı iki.
Can they see this
Şiziz. İnanılmaz bir maç. Tarihe geçiyor maç. İlk yarıda toplam yedi gol.
to an end?
iki sıfır öne geçti Kasımpaşa. iki bir oldu. üç bir yaptı Kasımpaşa. Ardından üç iki, üç üç ve dört üç.
Well, I thought he had a
Başakşehir dört üç önde değerli izleyenler ve ikinci yarıya Bahoken'le Kasımpaşa başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Again, as the second half commences.
Baskı var. Biglia Kaysar'a girdi. Şiziz. Şiziz çalımını attı Şiziz.
It is a decent looking,
Topu da tuttu içeride Şiziz. Bakıyor içeri. Dışarıya doğru. Serdar tek top.
good looking ball.
Berkay'a doğru gol. Ancak offside.
But wait a minute, that will not count.
Well, that was tight, but he was just offside.
Ertuğrul.
It was a good finish, though.
Riskli bir pas Turgay. Boş alana rastgele bir şut.
Well, not a bad plan of action, but through to the goalkeeper it goes.
Kaleci Volkan. Ndayishimiye. Kaysara Ndayishimiye. Leo Duarte.
Leo Duarte.
Mahmut. Şiziz. Okaka. Okaka araya doğru geçmedi.
Showing good defensive judgment.
Baskı var Turgay. Gemicibaşı. Petretta.
Petretta.
İyi yere.
Dangerous looking through ball.
Ahmet Engin. Ahmet Engin bir çalım. Orta. Kafa.
And he's given us away.
Ndayishimiye. Berkay. Serdar.
Stefano Okaka.
Okaka araya doğru. Mahmut baskı.
Stefan Bahoken.
Bahoken araya doğru değerli izleyenler. Mahmut Ufal, Duarte.
Second or two.
Lima. Serdar.
Gürler.
Serdar'dan Lucas Lima'ya doğru. Brezilya ile beraber geliyor Başakşehir. Lucas Lima. Lucas Lima. Yerden çok kötü bir pas.
Thanks to that piece of defending.
Araya doğru. Bahoken. Ndayishimiye. Mamadou Fall. Bomboş Eysseric. Eysseric. Şut Volkan.
Save to deny the opportunity.
Dakika elli sekiz. Top başında Hajradinovic var. İçeriye doğru bir orta. Donk. Donk Volkan.
Well, that should have been a goal, mind you.
Eysseric de oradaydı. Hajradinovic. Orta. Mahmut Volkan. Volkan tempoyu düşürdü biraz da. Duarte. Biglia oradan çıkartır mı? Öyle doldu. Serdar orada kaldı. Serdar geliyor. Serdar orta. Şiziz! Bambaşka bir oyuncu. Şiziz. Hat-trick yapıyor Şiziz. Sol ayağı inanılmaz bir isim.
All that often. five three.
Eysseric. Verdi pasını Bahoken.
Into the advanced position.
Duarte, Kaysara, tek toplar. Mahmut.
Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, and they've made good use of it.
Şiziz. Okaka.
They really have been
Araya doğru geçmedi Şiziz.
like scoring more.
Dakika altmış beş. Hajradinovic. Havadan Bahoken. Ndayishimiye Lima. Kalecisine Volkan. Lima. Ndayishimiye.
Duarte.
Duarte. Berkay oradaydı. Şık bir çalım. Hajradinovic Berkay. beş üç değerli izleyenler. Toplamda sekiz gol var. Aleksic ve Crivelli oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Okaka ile
And now a throw in.
Berkay kenara geliyor. Berkay da günün başarılı isimlerinden bir tanesiydi. Okaka gol atamasa da savunmayı inanılmaz şekilde, muazzam şekilde bozdu. Eysseric araya doğru.
Weighted ball.
Şut Volkan!
Well, a bit short with the clearance.
Ndayishimiye. Lucas Lima. Serdar. Serdar araya doğru Crivelli.
Well, we have twenty minutes left in this game.
Mahmut. Şiziz. Yerden Enzo Crivelli.
Exciting.
Crivelli, Lucas Lima. Tek top yanlış yere verdi.
Lucas Lima. Intercepting it.
Mamadou Fall.
Breaking at pace.
Hızlı bir atak şansı olabilir. Hajradinovic araya doğru. Kaysara. Mahmut. Taraftarlardan alkış geldi. Ende Şimiye.
Mahmut Tekdemir.
Mahmut. Duarte.
Good.
Kaysara. Mahmut. Leo Duarte. Ende Şimiye.
Well, the seconds are ticking away.
Serdar yerde kaldı.
Side in control.
Lima.
Stuart, what have you made of this?
Aleksic, Lima.
Clearly the better side. Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
Ende Şimiye.
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
Duarte. Crivelli. Şizis.
It's been a really great performance all round.
Çıkarttı geriye. Kaysara. Biglia. Ende Şimiye.
Lucas Lima.
Lima, Serdar. Ende Şimiye, Serdar. Açtı oyunu Duarte. Biglia bir çalım. Aleksic. Ende Şimiye riskli bir pas.
Leo Duarte.
Duarte. Biglia. Pas yapıyor Başakşehir. Şizis. Baskı vardı. Biglia geriye doğru. Duarte.
Duarte.
Ende Şimiye. Lucas Lima yerden. Serdar. Serdar. Lucas Lima'nın olduğu yere. Lucas Lima baktı. Topu çekti. Lima vuruyor.
Well, he didn't.
Az farklı dışarıda. Lucas Lima. Tolga da giriyor oyuna değerli izleyenler Biglia yerine. Tolga Ciğerci.
And the substitution will occur now.
Varga da girdi oyuna değerli izleyenler. Kevin Varga geçtiğimiz sezon Young Boys'ta
Eysseric.
forma giyiyordu. Eysseric.
And it's with Bao.
Bahoken vurabilir. Duarte oradaydı. Hajradinovic.
Well, he didn't miss by all that much.
Kötü bir şut.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation. He knew that was going wide.
Substitution time it is.
Ben Yones. Oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Ahmet Engin yerine. Leo Duarte. Mahmut. Enzo Crivelli. Crivelli. Crivelli sola çekti. Yerden bıraktı Aleksic. Aleksic!
Narrowly wide.
İyi de vurdu. Daniel Aleksic.
From that range, but I think the keeper had it covered.
Kafa gelir mi geldi? Serdar. Serdar Gürler. Serdar geliyor. Başakşehir geliyor. Serdar. Yerden Crivelli. Crivelli! Kaleci Ertuğrul.
Stop to make sure the threat came to nothing.
Serdar Gürler iyi yere orta. Aleksic arkaya seken top. Donk.
Defending to put a stop to the chance.
Donk geliyor. Eysseric. Ryan Donk. Tekrar Ryan Donk. Kaysara girdi araya. Volkan. Endaişimi tek toplar. Tolga. Çalım denemesi olmadı ve göz hareketinde değerli izleyenler maç bitiyor. Kazanan Başakşehir ilk yarıda tam yedi gol, ikinci yarıda da bir gol daha. beş üç maç bitiyor değerli izleyenler. bir sıfır Kasımpaşa'ya geçti. Ardından iki sıfır yaptı. Sonrasında iki bir, daha sonrasında yine üç bir öne geç, farkı arttırdı. Kasımpaşa üç iki, üç üç ve dört üç oldu. Ve ikinci yarının sonunda da beş üç oldu değerli izleyenler. Süper Lig'in son haftasının, ilk haftasının son maçındaydık değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.